Ahmet, ben şu an çok mutluyum. Mutluyum. Senin de mutlu olacağına çok eminim. Sana söylemem gereken bir şey var oğlum. Ne? Ne? Ben hamileyim. Senin küçük minik bir kardeşin olacak. Hatta her an doğabilir. Ne? Yey, o zaman parti verelim. Dur dur, o kadar da sevineceğini tahmin edemiyordum. Tabii ki de sevinirim. Sonuçta o benim kardeşim. Aferin benim oğluma. <laughs> Sancı, sancı başladı. Sancı. Anne, ne oldu? Neden sancılanıyorsun? Oğlum, bu kardeşin her an doğabilir demek. Çabuk hastaneye gitmemiz lazım. Ay anne, tamam tamam. Hemen hazırlanalım. Hemen hemen. hemen. Hadi gidelim hemen. Burası nasıl bir hastane böyle? Aa, evet, burası birazcık değişik bir hastane. Eh, merhaba. Benim adım hemşire Leyla. Buraya sanırım doğum yapmaya geldiniz. Eh, evet. Ben en çok cinsiyetimi, cinsiyetini merak ediyorum. Ama umarım erkektir. İnşallah canım. Kısmetiniz hangisi ise. Canım sen dışarıda bekle, birazcık korkabilirsin. Yo, hayır, ben de görmek istiyorum. Üzgünüm canım ama bu se senin görebileceğin bir şey de değil. Biraz daha büyüseydin. Bak, bak bu küçücük yaşınla abi oluyorsun. Buna dua etsene. <laughs> Tamam. Aferin. Hadi o zaman dışarıya çık bakalım. Burada bekle. Ay çok heyecanlıyım. Cinsiyetini ben de çok merak ediyorum hemşire. Hadi o zaman. Ben de o zaman etrafı gezeyim. Vay be, burası ne güzel. <laughs> Aa, abi burası ne? Burası ne? Orası saçının şeklini değiştirir oğlum. Hı? Aa, e, tamam o zaman. Benim saçlarım güzel. Ben saçlarımdan memnunum. <sighs> O sırada hastanede olanlar. Sancı, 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 sancı. Dur, dayanın, az kaldı. Sancım birazcık geçti. O zaman cinsiyetini söylüyorum. Bakayım, bakayım, bakayım. Sanırım bu... Bir dakika. Evet, sanırım bu erkek. Yey, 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 yey. Yey, oğlum buna çok sevinecek. Yey, ben de erkek istiyordum zaten. Yey, yey. Yeni bir oğlum oldu. İkinci bir oğlum olduğuna inanamıyorum. Çok sevinçliyim. Wee. Ben de sizin adınıza çok sevindim. Hadi o zaman. Eh, eh. Gene sancı, merak etmeyin. Bebek geliyor. Eh, atıştırmalığı yiyeyim ya. Ben de burada bayağı süredir duruyorum. Aa, bu kitapta bir sürü şey var. Değil mi? Eh, çok güzel. <laughs> Kitabınızı okuyabilir miyim bu arada? Okuyabilirsin. Teşekkürler. Aa, kardeşim doğdu. Şey, abi benim kardeşim vardı da o doğdu. Onun sesi geliyor. Gidip de bakayım. <laughs> Gidiyorum, gidiyorum, geliyorum. Dünyaya hoş geldin. <laughs> Aa kardeşim. Aa, ye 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 ye. Anne, cinsiyeti ne? Çok sevineceksin oğlum. Erkek. Ne? Yay! Kardeşimi kucağıma alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Yok bir şey yok. <laughs> Hadi o zaman. O zaman biz eve gidelim. Bu arada sizin neden yani doktor gelmedi? Şey, doktorun çocuğu hastaymış da o yüzden gelemedi. Çocuğuna bakıyormuş. He tamam, o zaman gidelim. Heh. Ay, hala bebeğimi çok seviyorum. Lara, duydun mu Ahmet'in kardeşi olmuş. Doğmuş mu? Evet, doğmuş. Onun adına çok sevindim. Ben de kızım. Hatta gidip de onların evine gidip de e, kardeşine bakabiliriz. Hatta birazcık da çay içeriz. O sırada oynarsınız. Tamam, yey. Ama bir dur. Gelsinler, tamam mı? Tamam. İyi. Sonunda evimize geldik.
<laughs> Hadi sen de birazcık kardeşine bak. <laughs> Oo, kardeşim ağlama. <laughs> Benim gibi erkeksin, seninle bir sürü şeyler yaparız. Wee. <laughs> Öf anne, bayağıdır bekliyoruz ya. Gidelim artık. Tamam kızım Lara. Zaten gelmişlerdir. Bayağı bekledik. Doğru söylüyorsun. Yay. Hadi gidelim. Aa, kapı çaldı. Çıkırt. Merhaba. Aa, merhaba. Buyur oturun. Ahmet, kardeşim bu mu? Evet Lara. Aa, çok tatlıymış kardeşin. Teşekkürler. Neyse çocuklar, siz birazcık oynayın. Eh. Ah, Ahmet kardeşini bana ver. Heh. Ama kardeşinin uyuması lazım. Kardeşin uyusun. O da benim ikinci oğlum. O sizin iki tane oğlunuz mu oldu? Aa, evet. Hadi çocuklar, siz birazcık oynayın. Tamam. <laughs> Hadi gel Lara. <laughs> Ay. Da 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 da. Ben çok sıkılıyorum. Ay, ay birazcık oturun ya. Yoruldunuz zaten. Neyse, biz artık gidelim. Bye bye. Bye bye Lara. Bye bye Ahmet. <laughs> Oo, ağlama ağlama. <laughs>